Konut satışında en etkili pazarlama teknikleri. Merhaba, ben Volkan Polat. Konut satışında başarılı olmak için etkili pazarlama teknikleri kullanmak şarttır. En etkili pazarlama stratejilerini gelin beraber inceleyelim. bir. Hedef kitle analizi. Öncelikle alıcı profili belirlenmeli. Oturum amaçlı mı, yatırımcı mı, yabancı mı? Daha sonra hedef kitlenin ihtiyacına göre pazarlama yapılmalıdır. iki. Fiyatlandırma. Emlak piyasası analiz edilerek doğru fiyatı belirlemek en önemli maddeler arasındadır. üç. Dijital pazarlama yöntemleri. Profesyonel fotoğraf ve video çekimi çok önemlidir. Çünkü görseller alıcıların ilk izlenimini oluşturur. Emlak portallarında ilan vermek geniş kitlelere ulaşmayı sağlar. Ayrıca sosyal medyada dikkat çekici içerikler oluşturmak satış sürecini hızlandırır. dört. Geleneksel pazarlama yöntemleri. Hedef kitlenin bulunduğu bölgelerde afiş ve billboard reklamları dikkat çekici yöntemlerdendir. Broşür ve kartvizit dağıtımı da hala etkili yöntemler arasındadır. beş. Kişiselleştirilmiş iletişim. Müşterilerle sürekli iletişimde kalarak gerçekleşen aşamalar doğru bir şekilde anlatılmalı ve güven oluşturulmalıdır. altı. Network ve referanslar. Diğer emlakçılar, yatırımcılar ve inşaat firmalarıyla işbirliği yapmak satış sürecini hızlandırır. Ayrıca eski müşterilerle belirli aralıklarla iletişim kurulmalıdır. Çünkü memnun müşteriler yeni müşteriler getirir. Etkili pazarlama hem dijital hem de geleneksel yöntemlerin doğru kombinasyonuyla mümkündür. Antalya gibi popüler bir bölgede satış yaparken özellikle dijital pazarlamayı güçlendirmek büyük avantaj sağlayacaktır.